Herkese merhaba. 10 Şubat itibarıyla 2025 bursluluk başvurusu başladı. Şimdi bu başvuruları nasıl yapacaksınız? Bunu adım adım 3 aşamada sizlere anlatacağız. Öncelikle ek 1 belgesini doldurma işlemini nasıl yapacaksınız? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunu anlatacağız. Daha sonra e-okuldan başvuru, yani ön başvuru, daha sonra da okuldan başvuru onayı yapma işlemini hepsini beraber tek tek yapacağız. Şimdi ilk olarak ek 1 belgesini doldurma işlemini sizlerle beraber detaylı olarak yapacağız. Şimdi ek 1 belgesi bu şekilde karşımıza geliyor. Şimdi belge önümüze geldiğinde belgeyi dolduran kişi genellikle çocuğun babası olduğu için biz bu şekilde gittik. Annesi ise annesi kendi ismini yazabilir. Bunu da söyleyelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar buraya geldiğimizde bize soruyor. Velinin adı, soyadı ve TC kimlik numarası. Hemen velinin ismini ve soy ismini yazıyorsunuz. Ben formaliteden size örnek olsun diye yazdım bilgileri. Daha sonra da velinin TC kimlik numarasını buraya yanına dolduruyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra velinin öğrenciye yakınlık derecesi, annesi mi babası mı, bunun bilgisini yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra velinin işi ve iş yeri adresi nedir? Yani veli ne iş yapıyor, burada işini yazıyorsunuz. Daha sonra da iş yeri adresi varsa burada iş yeri adresini sığdıracak şekilde yazıyorsunuz. Şimdi en önemli noktalardan birine geldik. Burada velinin geliri. Arkadaşlar burada sizden yıllık geliri istiyor. Yani o eve giren babanızın ve ailenizin eve giren yıllık gelir miktarı ne kadar? Bunu soruyor sizlere. Şimdi baktığımızda misal örnek olarak ben söyleyeyim. Örnek olarak bu rakamları yazdım. Misal bizim yıllık gelirimiz 600.000 TL. Bunu nasıl bulduk? Aylık olarak sabit 50.000 TL alan bir kişi 50.000'i 12'ye çarptığımızda 600.000 TL gibi bir para çıkıyor. Yani yıllık gelirimize baktığımızda 600.000 TL diyebiliyoruz biz. Tabi bu gelir neymiş arkadaşlar? Geçen senenin, yani bir önceki yıla ait gelir tablosundan bahsediyor. Bu şekilde biz oluşturduk. Siz de aylık geliriniz neyse bu aylık gelirini 12 aya çarpın. Çıkan sonucu, yani 12 aya çarptıktan sonra çıkan sonuç sizin yıllık gelirinizi ifade edecektir. Şimdi burayı anladıysak devam edelim. Bunları burayı detaylı anlatacağım. Başka bir videoda çekeceğim. Kanala yükleyeceğim. Onun için kanala abone olun ve videoları beğenin. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Bu sefer velinin eşi çalışıyorsa onun da aynı şekilde gelir durumunu yazmanız gerekiyor. Burada bu arada buradaki işlemleri ben anlayın dahi anlayın diye yazdım. Siz normal 600.000 TL veya miktarı ne kadarsa yazıp geçebilirsiniz.
Çalışmıyorsa çalışmıyor yazıyorsunuz eşi. Çalışıyorsa da aynı şekilde ne kadar yıllık olarak ne kadar bir kazancı varsa buraya toplam olarak yazıyorsunuz. Daha sonra velinin diğer gelirleri, eğer aileye giren misal örnek veriyorum kira geliri, dükkan geliri varsa burada o gelirin miktarını da yazıyorsunuz. Yoksa yok diye geçiyorsunuz. Ailenin net yıllık geliri, daha az önce de dediğimiz gibi net yıllık gelir bizim ailede mesela eş çalışmadığı için, sadece baba çalıştığı için 600.000 TL olarak direkt buraya yazıyoruz. Eğer anne de çalışsaydı toplam geliri buraya yazacaktık. Devam ediyoruz. Burası da çok önemli. Şimdi ailenin yıllık geliri toplamının fert başına düşen yıllık tutarı ne kadar? Yani sizin aileniz kaç kişi? Misal örnek veriyorum. Bizim ailemiz 4 kişilik bir aile. Ben 4 kişilik bir aile olduğu için 600.000 TL'yi 4'e böldük. 4'e böldüğümüzde kişi başı 150.000 TL gibi bir miktar düşüyor. Bu senenin başvuru şartlarına baktığımızda 195.000 TL'nin üzerinde olanlar sınırı aştığı için başvuru yapamıyor. 195.000 TL'nin altında olması gerekiyor. Yıllık kişi başı gelirin 195.000 TL'nin altında olması gerekiyor. Bizimki 150.000 TL olduğu için şu an başvuru yapabiliyoruz. Kişi başı gelir yıllık olarak 150.000 TL gözüktüğü için başvuru yapabiliyoruz. Tabii aile fertleri misal örnek veriyorum 3 kişi olsaydı bu gelir daha yüksek olacağından misal 200.000 TL olacağından başvuru yapamazdık. Ama biz 4 kişi olduğumuz için başvuru yapabiliyoruz. Şartları karşılıyoruz. Sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada da aile fertlerinin isimlerini yazın diyor burada. Yani toplam ailede kaç kişi var? Örnek baba, eşi ve iki tane çocuğunun isim bilgilerini, soy isim bilgilerini buraya giriyorsunuz. Ben A, B, C diye girdim. Siz isim bilgilerini tek tek isim ve soy isim şeklinde giriyorsunuz. Eğer varsa nüfusa kayıtlı, misal örnek veriyorum, resmiyette anneanne, babaanne şeklinde sizin yanınızda yaşıyorlarsa veya başka biri bu şekilde resmi olarak yanınızda yaşıyorsa onun bilgilerini de ekstradan buraya yazabiliyorsunuz. Yoksa yazmamanız gerekiyor. Yani resmi olarak yoksa yazmamanız gerekiyor. Şimdi buraları doldurduk. Doldurduktan sonra bir sonraki kısma geçtik. Burada artık sizin öğrencimizin okuduğu okul, ortaokul artık neyse isim bilgilerini, mesela okuduğu okul, daha sonra sınıfa, kaçıncı sınıf şeklinde velinin ismini, daha sonra öğrencinin okul numarasını, daha sonra öğrencinin isim soy ismini, daha sonra başvuru yaptığınız dönemin yılını yazıyorsunuz. Burada arkadaşlar başvuru yaptığınız bu belgeyi doldurduğunuz günün tarihini yazıyorsunuz. Buradaki tarihi yazmayın. Siz hangi gün yapıyorsanız o tarihi doldurun. Daha sonra burada velinin adını soyadını yazıp imzasını atıyorsunuz.
İmzayı attıktan sonra da şu kısma öğrencinin isim, soy ismini, TC kimliğini ve ev adresini buraya dolduruyorsunuz. Yani adresini buraya dolduruyorsunuz. Burayı da doldurduktan sonra ekler kısmına geçtik. Bu ekler kısmı arkadaşlar en önemli noktalardan biri. Buraya geldiğimizde yetkili kişi, kurum ve kuruluşlardan alınan geçen yıla ait gelir durumunu gösteren bir belge. Burada bir nevi maaş bordrosunu istiyor. İsterseniz sistemden SGK dökümünü veya maaş bordrosunu, eğer bizi izleyen çocuklar, yani ailelerin çocuklarıysa bu eş babalarına söylesinler. Onlar bu konularda onlara bilgi verir. Onlar bu bilgileri biliyorlar. Maaş bordrosu veya SGK dökümünü internetten alabiliyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra ikinci soruya geliyoruz. Aile üyelerinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları. Yani bir normal bir beyaz kağıda da misal az önce dediğimiz gibi 4 tane, eğer ailede birey varsa 4'ünün TC kimlik numarasını isim soy ismini karşısına yazarak eke ekleyebiliyorsunuz. Yani ayrı ayrı kağıtlara ekleyerek bu şu anki doldurduğumuz dosyayla beraber dosyalayabiliyorsunuz. Daha sonra velinin varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu, az önce dediğimiz gibi evinizde ekstradan yaşayan bir birey varsa onun da bakmakla yükümlü olduğunuza dair mahkeme kararı örneği eke ekleyebiliyorsunuz. Yoksa zaten bir belge eklemenize gerek yok. Son olarak velinin yararlanacağı kontenjanla ilgili belge. Şimdi burada öğretmen çocuğu musunuz? Kanunla özel hak tanınan öğrenci misiniz? Ailesinin, bu arada buradaki bir yazılar sizin başvuru belgenizde yazmıyor. Ben ekstradan buraya ekledim ki aklınızda soru kalmasın şeklinde. Ailesinin oturduğu yerde okul yok ise ya diğer çocuk ise sizin seçeneğiniz hangisi ise onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ek bir belgesinde doldurmuş oluyorsunuz. Bu belgenin örneğini zaten sistemden bulabilirsiniz arkadaşlar. Başvuru kılavuzu bölümünden de bu örneği bulabiliyorsunuz. Şimdi bunu da doldurduk. Ne yapacağız? Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. E-okula geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen geldiğinizde şurada bakın hemen başvuru bilgileri kısmından şurada tıklayınız. Başvuru giriş ve düzenleme ekranına tıklıyorsunuz buradan. Tıkladığınızda bu sayfa açılıyor. Burada kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Girdikten sonra şu sayfa açılıyor. Buraya geldiğimizde hemen dediğimiz gibi burada artık aynı şekilde az önce dediğim gibi öğretmen çocuğu musunuz? Hangisi sizi ilgilendiriyorsa o seçeneği tıklıyorsunuz. Daha sonra da ailenin yıllık gelir toplamını fert başına düşen. Mesela bizimki ne kadardı? 150.000 TL. Sizinki de fert başına, kişi başına düşen gelir ne kadarsa miktarını buraya yazıyorsunuz. Daha sonra buradan kaydete tıklıyorsunuz. Daha sonra bulunduğunuz okula gidiyorsunuz arkadaşlar. Hangi okulda kayıtlıysanız o okula müdürlüğüne gidiyorsunuz. Oradan işlemlerinizi hallediyorsunuz. Aklınıza takılan başka sorular varsa da onaylama işlemini yapıyorsunuz o okuldan. Ben başvurularımı yaptım. Belgelerinizle gidiyorsunuz. Daha sonra da okul müdürüne onay işlemini istiyorsunuz. Onaylama işlemini yaptıktan sonra da başvurunuz bitiyor. Şimdilik hepinize iyi günler.